Akıllıca.
Ne oldu Gizemli? Sesin soluğun kesildi. Hı? Duymuyor musun beni? Pişman edeceğim seni. Karımın gözünden akıttığın her damla yaşın hesabını soracağım sana. Kurtulamayacaksın elimden. Duyuyorsun beni biliyorum. Yalvartacağım seni. Bu yaptıklarının hesabını soracağım sana ezik.
Duyuyorum, duyuyorum, merak etme. Buradayım, bırakmadım seni.
Güzel. Hoş geldin. Gerçi ben yaşadığın hezimetten dolayı ağlayıp kaçıp gitmişsindir diye düşünmüştüm ama.
Hezimet falan yok Ali Asaf'cığım, tasalanma. Ben her şeyi planlarım. Yani sen o sorunun ne olduğunu bulana kadar ben cevaba ulaşırım, merak etme.
Diyorsun. Başın büyük belada. Haberin olsun. Göremiyorsun değil mi beni? Göremediğin için de çıldırıyorsun.
Evet. Kim bilir.
Ben sana demiştim. Oyunu benim kurallarıma göre oynayacağız diye. Başaramayacaksın. Şartlar eşit. Sen beni duyuyorsun, ben seni.
O kadar mükemmel değilim belki. Babama çektiysem. Hani o beni gibi gibi ortada bırakan babama. Hani seni seçen babama.